Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft e, Survivor bölümünü, yani birinci bölümünü çekiyorum. E, arkadaşlar <clears throat> yeni bir seriye başladık, o da Minecraft tabii ki de. Hmm, başka seriler istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Onları da oynayayım, onları da seri yapayım. <clears throat> Yani ben e, G T A beş seri yapmak istiyorum. E, isteyenler tabii ki de. Şey olmasını isteyenler, e, G T A beşin seri olmasını isteyenler e, aşağı yorum kısmına yazsın. Onu da göreyim. Şuradan hemen şeylerimizi alalım arkadaşlar. Bir ev yapacağım arkadaşlar ilk öncelikle. Eve ihtiyacımız olacak tabii ki de. Hemen şuradan da şunu alalım. Bir tane balta yapacağım. <clears throat> Ondan sonra ne yapacağım? Buralara evimi yapacağım. Yani çok uzaklara yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada bir P U B G videosu attım. Ve Among Us videosu attım. Çok güzel bir video oldu. Onun ikisi de. Bunları da izlemeyi unutmayın. Ee, Among Us Among Us yani şöyle diyeyim. Şimdi oynadığımda birazcık bilmeyenlere öğretmeye çalıştım. <clears throat> Onun bilgisayarda versiyonunu istiyorsanız e, aşağı yorumlara yazın ve bu videoya abone olup beğenmeyi de unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Şunları alalım. Bir yirmi tane yapayım ben odun. <clears throat> Bunları belki hızlandırırım. Hızlandırmayabilirim. on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen o tatlıları da yapalım. Allah Allah. Dur. Bunları ben şey yapacaktım. Neyse. Hemen yapalım. altmış dört çok güzel. Bir tane daha altmış dört yapalım mı? Yapmayalım bence, yeter. Şöyle. Şunu da yapayım. Şurayı şimdi ben kazıyım. Şöyle bir alan yapacağım kendime. Gece olduğunda artık bir şeyler yapacağım. <clears throat> Yani ee, şeyden yapabilirim. Topraktan. Yani geçici süreli olarak. Ben şunu bir arkadaşlar şarja takayım. <clears throat> Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Ee, bugün arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Benim benim kendi e, hayatımdan hani öyle demeyeyim de yani benim benden ne merak ediyorsanız onu yorumlar kısmına yazın. E, çünkü soru cevap videoları söyleyeceğim. E, şey de yapabiliriz yani sıkıyorsa yap maddesi vardı. Yani YouTuber'ların yaptığı bir şey. Mesela şeyler var. Onları yapmamı istiyorsanız bana ben yorumlara şurayı ben bir yapayım arkadaşlar. Çünkü burayı yapmam lazım. Buraya ev yapacağım. Yeri şöyle bir yapayım. Böyle keşif, keşiflere çıkacağız arkadaşlar ama ilk önce şey yapacağım. Yani bir e, şey kurayım. E, yatak alayım çünkü yatak olduğunda öldüğümüz yere doğabiliyoruz yani. Yani öldüğümüz yere değil de yerimize doğabiliyoruz, o yüzden böyle şey yapacağım. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben konsantre olmuşum. Ee, bu arada arkadaşlar filmle alakalı şeyler söyleyelim. Söyleyeyim. Onu da yani şu an unutmayayım. Ee, <clears throat> yani bizim e, söylemiş miyimdir hatırlamıyorum. Ama bizim bir filmimiz çıkacak. Ee, bugün <clears throat> bir dakika, kaç Kasım? Ekim bakalım. Hemen şuradan. Bugün şuradan bakayım ben. E, on bir Ekim Pazar. Yarın arkadaşlar bir e, şeyimiz gelecek. Yarın akşam yirmi sıfır sıfırda e, şeyimiz gelecek. Neydi onun adı? Onu da söylemeyi unutmayayım. Provalarımızı yaptık eskiden. Hiçbir e, film çektik. Şunu toplam e, şimdi yapacağım. Şöyle gideyim. Şey yapayım. Şöyle yapayım. Giremeyecekleri şekilde. Hem ışık alsın. Burası yani. Evet. Şöyle yapayım. <clears throat> Evet. Bunu yapayım.
Evet. Burası da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda böyle. Ee, ikinci bölümde ikinci bölümümüzde ee, şey yapacağız. Madene ineceğiz. Onu yaparız. Ee, <clears throat> hem de yani ben oyun şimdi oyun dışı da oynayacağım. Ee, ben e, o günde o videoyu çekerim. Hemen.